17 yaşındaki Duygu'nun sır dolu ölümündeki ayrıntılara bakacağız önce. Duygu erkek arkadaşının evindeydi. Binaya birlikte girdiler. Kamera kayıtlarında var görüntüleri. O evde ne oldu, ne yaşandı bilmiyoruz. Sonunu biliyoruz sadece. Genç kız pencereden düşüp hayatını kaybetti. O anın görüntüsü de var ama Duygu dengesini mi kaybedip düştü yoksa bir kaza mıydı bu bilen yok. Cevap bekleyen çok daha ürkütücü bir soru var ki o da olayın bir cinayet olup olmadığı tabii.
Bugün Nursen ailesi doğum günü yapıyoruz.
Mehmet Kaplan ile Duygu'nun binaya giriş anı.
17 yaşında hayatının baharındaydı. Duygu Delen sevgilisinin evinde pencereden düşerek can verdi.
Geçmişi söylemeyecek misin?
Gaziantep'te Batıkent mahallesindeki bu binada yaşandı dehşet. Duygu Delen erkek arkadaşının evine gitmişti.
Kamera kayıtlarına göre 17 yaşındaki Duygu Mehmet Kaplan'la birlikte işte bu kapıdan içeriye girdi. Gündüz saatleriydi.
Mehmet Kaplan ile Duygu'nun binaya giriş anı.
Genç kız telefonuna bakarak sevgilisinin peşi sıra binaya girdi. Sadece 4 saat sonra güvenlik kamerası çok acı bir görüntü kaydetti. Duygu Delen 4. kattaki evin penceresinden aşağı düştü. Boynuna ve beline aldığı darbelerle ağır yaralanan genç kız kurtarılamadı. Duygu dengesini kaybederek mi düştü, canına mı kıydı yoksa cinayete mi kurban gitti? Bu sorulara yanıt arayan polis erkek arkadaşı Mehmet Kaplan'ı gözaltına aldı.
Arkadaşlar bugün Nursen ailesi doğum günü yapıyoruz.
Geçmişi söylemeyecek misin?
Geçen yıl ehliyetsiz ve alkollü olarak kullandığı aracıyla 35 yaşındaki Zeynep Berna Atay'a çarparak ölümüne yol açan Kaplan, davada tutuksuz yargılanıyordu.
Duygu Delen'in sevgilisi Mehmet Kaplan şu an Gaziantep Adliyesi'ne getiriliyor. Sen mi ittin? Pişman mısın? Pişman mısın?
İlk ifadesinde olay anını görmediğini savunan Mehmet Kaplan, gazetecilerin sorularını cevapsız bıraktı.